Arkadaşlar merhabalar. Çok mutluyum, çok enerjiyim. Hiç uyumadım. otuz saati buluyor yaklaşık ama çok mutluyum. Çünkü uzun zamandır hayal ettiğim, gelmek istediğim yere geldim. Neredeyim? İran'dayım. Resmi adıyla İran İslam Cumhuriyeti'nde başkent Tahran'a geldim. Yaklaşık üç saat oldu. Sim kart aldım. Metroyla merkeze geldim. Şu anda Baharestan'dayım. Bir hostel var. Daha önceden bakmıştım. Orada bir yer soracağım. Hiçbir şekilde rezervasyon yapmadım. Zaten dışarıya çok kapalı bir ülke biliyorsunuz. Birazcık zor uğraştırıyor. Ne bir otobüs biletim var, ne bir konaklayacağım bir gecelik yerim var. Çıktım, geldim. En sevdiğim tatil yöntemi bu zaten biliyorsunuz. Çok güzel karşıladı beni İran. Yani o tabii ki anlatılanlara göre çok çok yüksek beklentilerle geldim ve ben o yüksek beklentilerin şu ana kadar karşılandığını düşünüyorum kendi adıma. Şunu söyleyebilirim, insanlara inanılmaz yardımsever. Ee, herkes sohbet ediyor. Metroda iki arkadaş edindim. Nereye gideceğimi, nereden gitmem gerektiğini söylediler. Telefonuna dikkat et, cebinden çıkar, iş cebine koy. Metro biraz kalabalık falan, buna kadar gidiyor. Sim kart aldım. Sim kart konusunda çok çok farklı söylemler vardı öncesinde araştırırken. Hemen ondan da kısaca bahsedeyim. Sonra zaten hostele gireceğim. Yer varsa birazcık dinleneceğim. Ardından Tahran'ı alt üst etmeye hazırız. Sim kart meselesinden de şöyle bahsedeyim. Havalimanında indiğimde dört yüz bin tümen, yani dört milyon riyal, yaklaşık altı dolara falan denk geliyor. Tam güncel kuru aşağıya yazarım. Dö- şöyle söyleyeyim, videolarda eğer dört yüz bin tümen diyorsam halk buna dört yüz diyor arkadaşlar. Yani dört yüz tümen, e, dört yüz tümen de direkt yarıya bölün Türk lirası için iki yüz lira. iki yüz liraya sim kartımı aldım. on beş gigabayt internet, konuşma, S M S ıvır zıvır, onlar bana lazım değil. Bana internet lazım, V P N lazım çünkü İran'da WhatsApp, Instagram, Telegram, aklınıza gelebilecek her şey, YouTube, YouTube Müzik, Gmail, Google Maps, her şey kapalı arkadaşlar. Hepsine V P N ile ulaşabiliyoruz. Ee, ülke hakkındaki ilk izlenimlerim böyle çok pozitif, çok gelişmiş bir, e, çok modern bir havalimanı vardı. Çok kaliteliydi. İyi bir metro istasyonu vardı ki Türkiye'dekilerden daha iyi bir metro istasyonu vardı. Bunu açıkça söyleyebilirim. Çünkü mesela metromuzun gelmesine, bizim havalimanı metrosu iki saatte bir çalışıyor. Metromun gelmesine benim yaklaşık kırk dakika vardı. Ve şöyle söyleyeyim, metroda bekleme odası var. Deri koltuklarda bayağı bekleme odasında bekledik insanlarla birlikte. Yani her şey düşünülmüş. Su ücretsiz. Suyu her yerde bedava içiyorsunuz. Soğuk su, ılık çeşme suyu, soğuk su, normal içme suyu, nasıl isterseniz su ücretsiz arkadaşlar.
Başka ne vardı aklıma gelen? Metroya ücretsiz bindim. Evet, çünkü kredi kartı basmamız gerekiyor. Yani onların bir ulaşım kartı var. Kart gibi bir şey. Onu basmamız gerekiyor. Bizde o yok ve o da orada satışı yokmuş. Öyle olunca e, güvenliğe dedim ki biletim yok, ne yapabilirim? O da dedi ki bekle, insanlar bir gitsin. Bekledim. Ne yapacak acaba diye. Hani nakit uzattım falan. Dedi ki tamam, herkes gittikten sonra, kimse görmeyecek olduktan sonra dedi ki geç. Açtı kapıyı, geçti. Nakiti uzattım, yok dedi, hayır geçebilirsin. Metroya da bu şekilde bindiler. Yabancı olunca, özellikle Türkiye'den olunca çok iyi karşılanıyorsunuz. Onu söyleyebilirim. Her yeri gezeceğiz. Şu an hiçbir şey göstermedim. Çünkü hostelin kapısındayım. Bir bakalım, girelim. Yeşil bir şehir, açık söyleyeyim. Yani bize o çöl anlatılan, gri anlatılan, o filmlerdeki çöl efektiyle yayınlanan İran'daki Tahran, Tahran'ın en e, merkezindeyiz şu anda. Tahran'daki yeşil alan oranı yüzde yirmi. İstanbul'da kaç? Bizim cennetimizde, İstanbul'umuzda, güzel İstanbul'umuzda yüzde bir buçuk. Bize çöl olarak anlatılan Tahran'daki yeşillik alan, çim, ağaç, ne geliyorsa aklınıza orman sayısı İstanbul'un hemen hemen on beş katı. Ben şimdi içeriye geçiyorum. Tahran birinci bölüme hoş geldiniz. Ben de Tahran'a hoş buldum. Çok mutluyum. Çok güzel ülke ya. Her şeyiyle keşfedeceğiz. Evet sevgili dostlar. Uyudum, dinlendim, duşumu aldım. Mutluyum. Hava çok güzel ama birazcık kalın giyindim. Antalya'dan gelince ekstra bir soğuk geldi. Orada sarı bir kedi var. İran'da kedileri çok görecekmişiz ama köpek yokmuş. Ee, tabii bunun da biraz e, mezhepsel, dini inanç şeyden kaynaklandığı söyleniyor. Doğrudur. Şimdi hostelden çıktım. Hostelin çok güzel bir avlusu var. İran'da her yerin av, e, havlu değil, avlusu var. Böyle kapalı bir yaşam tarzının oluşturduğu bir kültür. Güzeldir. Avluları çok severim. Böyle minik havuzları var, böyle su akar falan. Orayı da sizlere yarın göstereceğim. Hemen hostelin yanında ne olduğunu bilmediğim çok güzel bir bina var. Hemen göstereyim şöyle. Gerçekten böyle tatlı tarihi bir bina. Çok hoş duruyor. Heykeller var. Harbiden güzel. Sokakları ben sevdim. Şimdi üniversite tarafına geçiyoruz. Daha çok reformist İran'a geçiyoruz. Bu malum bu e, devrim karşıtı yeni bir devrimci modern İran'a bakacağız. Bu taraflar da öyle zaten ama biraz daha içine girmek istiyorum. Önce metroya gidip kart almaya çalışacağım. Sabah metro kartı alamadım. Nakit geçmiyordu biliyorsunuz, anlatmıştım. O yüzden de alamamıştım. Şimdi almayı deneyeceğiz. Metroya geçeyim. Metroda çekim yapmayı çok hoş karşılamıyorlar diye okumuştum. Kapatıp şimdi kamerayı cebime koyuyorum. Herkese saygı duymak gerekir. Ee, Tahran bu arada kalabalık bir şehir arkadaşlar. Gerçekten kalabalık, gürültülü. Sesim geliyor mu bilmiyorum. O konuda tabii ki her Orta Doğu şehri gibi, Orta Doğu başkenti gibi kalabalık ve gürültülü. Yayaya yol verme falan yok. Bakalım Evet, araba üzerimize çıkıyordu. İnsanlar geçiyor karşı karşıya. Ben geçemiyorum. Biz de aralara demek ki dalacağız. Şöyle göstereyim hızlıca. Arkadaşlar bir çılgınlık yapayım dedim. Biliyorsunuz üniversite tarafına gidiyorduk. Dedim ki gitmeden ben şu Azadi Kulesi'ni bir göreyim. Özgürlük Meydanı, Azadi Meydanı. Ee, ve Azadi Kulesi var burada. Anlatacağım sizlere detayını. Ama sadece yürüyorum. Çok garip. Öyle bir trafik var ki. Dedikleri kadar var. Hani çok trafik. Anlatabiliyor muyum? Ee, yaya geçidi var mesela. Yani yaya geçidi yok. Yaya ışığı var. Yeşil yanıyor. Abi motorlar falan durmuyor. Ben nereden gideyim? Ne yapayım? O konuda birazcık sıkıntı var. Yayalar çok, e, yani yaya bir saygı yok tabii ki. Ve trafik çok kalabalık. Çok çok kalabalık. Şu anda karşımda Azadi Kulesi'ni görüyorum. Karşıya geçeceğim. Bu arada çok fazla sokak çekimi yapmıyorum bu bölümde. Hemen detayını da anlatayım sizlere. Daha önceden de birkaç kişiden bunu dinledim. Arkadaşlar şu anda malum bir savaş var bölgede ve e, ülke diken üzerinde. Her yerde zaten polis, asker görmeniz mümkün ve burası şu anda başkent. Elbette ki eminim güneyde rahatlıkla sokakta elimde kamerayla yürüyebileceğim. Ama burada muhakkak şimdi birileri sorguya çekecek. Gerek yok diyorum. Metroda çekim yapmıyorum. Metrodan çıktım, kalabalık yerlerde çekim yapmıyorum. Çünkü kameraya da insanlar ister istemez bakıyor. Bu kim? Ne yapıyor? Doğal olarak. O yüzden de ee, sokak çekimlerim bu bölümlerde birazcık az olabilir Tahran bölümlerinde. Bunun için sizlerden özür diliyorum ama karşılıklı sohbet edeceğiz. Bakın yaya geçidi. Ama yaya geçemedi. Şimdi koş Aykut. Bu da güzel. Ve ben size şöyle Azadi Meydanı'nı göstereyim. Azadi Kulesi'ni göstereyim. Çok güzel duruyor be. Bakın gerçekten çok simetrik ve şık bir bina. Çok güzel. Bakın yine polis mesela. Ee, buradan karşıya nasıl geçeceğim? Hiçbir fikrim yok. Bu arada tam şu kırmızıların bittiği yerde metrodan indim. O gün batımının manzarası muhteşem. Oradan indim. Geldim ama oradan oraya dolanıyorum. Çünkü geçecek yer bulamadıkça gidiyorum. Ne yapıyorum? Başka sokaklardan dolanıyorum. Böyle olunca birazcık işim uzadı. Mesela yaya geçidi var ama geç geçebiliyorsan. Bakacağız. Buyurun. Azadi Kulesi. Nasıl geçeceğiz? Abi şu trafikte nasıl geçebilirsin ki? Neyse ben bir kamerayı yeniden iç cebime sokuyorum ve koşuyorum.
Karşıdan karşıya geçmem beş dakika sürdü. Ee, bütün İranlılar yola atlıyor, arabaların arasından geçiyor. Ben böyle dikile dikile gariban gariban bekledim. Ee, sonra dedim ki lan bunlar çarpılmıyorsa ben de çarpılmam. Daldım araya, gerçekten çarpılmadım arkadaşlar. Çok da dalmayın bu arada. İran'da, yani Tahran'da ölümlü trafik kazası oranları çok çok yüksek. Ve arkama şöyle alayım, ben kesin karanlıktayım. Çünkü hava bir anda karardı. Ben hostelden çıkarken çok iyiydi. Saat daha beş buçuk falan. Evet, şimdi telefona geçtim arkadaşlar. Çok daha net çıkıyor. Yani büyük bir yapıt. Hoşuma gitti. Hemen hikayesini de anlatayım. Güneş de bu taraftan batıyor. Demek ki burası batı. Burası da doğu kalıyor, sol taraf. Ee, nasıl tespit ama? Şimdi ben size hikayesini anlatayım bunun. Nasıl çıkıyorum bilmiyorum. Kendimi de arkaya alayım. Belki buradan bir ekran görüntüsü çıkar. Ee, Pers İmparatorluğu'nun iki bin beş yüzüncü yıl dönümüne ithafen bin dokuz yüz seksenlerde, tam hatırlamıyorum şu anda, çok affedersiniz. Bu eser yapılıyor. seksen yedi olabilir, doksan yedi olabilir, öyle bir şey olabilir. Öyle bir şey diye hatırlıyorum. Ee, günümüzde de hala oldukça modern bir yapı. Şimdi Azadi Kulesi'nin içine doğru giriyorum. Kimse bir şey demedi elimde kamera var diye şu ana kadar. O yüzden ben de bir özgüven kazandım. Giriyorum. İçine girdikçe güzelleşiyor bu arada. Buradan ben böyle bir telefonla da bir çekim yapmayı çok istiyorum. Ee, daha net, daha parlak çıkacaktır ama gerçekten çok güzel arkadaşlar. Yani işlemeli, böyle desenli. Bakayım çıkıyor muyum? Kendimi de alayım. Buradan ben kırparım kendimi. Instagram'a falan atarım. Şöyle. Sesim de umarım iyi geliyordur. Yani ortalıkta birazcık gürültü var. Ee, çok da sessiz bir yer olduğu söylenemez. Bakalım. Şimdi buradan üniversite tarafına geçmeye çalışacağım. Metroya bineceğim. Ama umarım öncesinde karşıdan karşıya geçiş yapabilirim. Birazcık zor oluyor. Evet, yola devam etmeye vakti geldi. Devam ediyoruz. Hava da iyice karardı. Gece çekimlerim nasıl oluyor bilmiyorum. Çok zor oluyor kamerayla. Aksiyon kamerası da çok zor. Evet arkadaşlar, az önce şurada tam böyle arkama aldım. Bir fotoğraf çekebilir misin dedim. Bir tane beyefendi vardı. Ee, ya bir abi vardı diyeyim. otuzlu yaşlarında. Eşi ve çocuğu da vardı. Genelde öyle olunca bilmediğim yerlerde telefon verip çekebilir misiniz diyorum. En azından arkamı döndüğümde kaybolmazlar diye. Ee, birazcık sohbet ettik. Afganistan'dan gelmiş. Taliban'dan kaçmış. Ee, diyor ki orada yaşamak artık mümkün değil. E, o yüzden diyor buradayım. Ee, üniversite mezunuymuş. Yüksek lisans için e, İstanbul'a başvurmuş ama vize alamamış. Tam öyle anladım. Yani şunu anlatacağım. Kısaca özetleyeyim dedim. O, Ee, bir fotoğrafını çekti. Birazcık sohbet ettik, tanıştık insanla, o abiyle ve dedi ki yani eşi var yanında, çocuğu var. Dedi ki hadi bize gidelim. Kalacak yerin yoksa kal. Çay içelim, yemek yedireyim sana. Buradaki kültür gerçekten böyle. Hani o eski bizim anlatılan kültürümüz var ya, analardan, babalardan, atalardan gördüğümüz o kültür burada devam ediyor. Hem İranlılar hem Afganistan'dan gelenler fark etmiyor. Burada yaşayan herkes bu kültüre çok alışmışlar dedim. Çok teşekkür ederim, ben gidiyorum. Ee, birkaç yere görmem gerekiyor dedim. Dedi bir ihtiyacın olursa gelebilirsin falan. Yani bu insanlar böyle. Sabah da aynı ol-, benzer bir olay yaşandı metroda. on numara insanlık ya. İnsanlık dersi alıyoruz buralarda. Ya mesela bunu, şimdi Batı karşıtı değilim. Batı'da çok yer gezdim ama bunu Batı'da ya her zaman şey derim. Sokakta ölsen, yani akşam ölsen sekiz gibi muhtemelen sabah alırlar cenazeni oralardan ama buralarda öyle değil arkadaşlar. Vali Asır Caddesi'ne geldim ve çok açım. Ee, doğru düzgün hiçbir şey yememiştim. Henüz İran'da hiç yemek yememiştim. Çünkü e, atıştırmalıklardan yemiştim. Yanımda getirdim. Şimdi bir restorana girdim. Baktım insanlar güzel bir şey yiyor. Safranlı pilav. Bir türlü adını bulamadım. Bilemedim. Sonra e, oturup yemek yiyen birisine dedim ki bu yediğinizden bana sipariş eder misiniz? İngilizce biliyormuş. Sipariş etti. yetmiş beş bin tümen, yani yetmiş beş tümen ödedim. <coughs> Affedersiniz. Yaklaşık ne yapıyor? otuz beş liradan otuz altı, otuz yedi buçuk T L falan porsiyonun büyüklüğünü göstereceğim sizlere. Gerçekten abi İran'da bu iş yenir yani. Gerçekten bakar mısınız? Yani şu kaşığın boyutu böyle bir porsiyon. Normalde bunu ben iki kişi yerim. Pınar'la gelmiş olsak iki kişi rahat yeriz. Çok iyi. Tadına da bakalım izninizle. Pirinç pilavı. Çok bir farklılığı yok. Şu yanına verdikleri şey ne acaba? Baharatlı bir şey ama oldukça güzel. Bunu ben buna karıştırıp yiyeceğim. Bir de safran kısmından alalım. Gayet iyi. otuz beş liraya şu porsiyon iki insanı doyurur. İran güzel. Şimdi bana afiyet olsun. Şimdi sevgili dostlar, yemeğimi yedim. Etraf biraz gürültülü, farkındayım. Umarım birazcık kısabilirim bu gürültüyü. Şu anda Vali Asır diye okunduğunu düşünüyorum. Vali Asır Caddesi'ndeyim. Buranın, e, gece en aktif, en canlı iki meşhur caddesinden bir tanesi. Bir tanesi Vali Asır, bir tanesi de, e, İnkılap.
Caddesi. Oraya da gitmeye çalışacağım. Şu an şöyle söyleyeyim, bugün Cuma. Ee, yani bizdeki pazar günü neyse İran'da Cuma günü o. Her yer kapalı. İnsanlar evet sokaktalar, insanlar dışarıdalar. Ama e, dükkanlar, mekanlar şu anda çoğu yer kapalı. Alışveriş merkezi var burada, çok büyük. Kapalı. E, teknoloji pasajı var. Teknolojik fiyatları çekmek isterdim. Kapalı. Saat yaklaşık şu anda akşam yedi. Ee, yeşil bir cadde. Göstereyim şöyle ben size. Eklemek istediğim neler var. Metrodan bahsedecektim. Arkadaşlar İran hemen hemen nakit parayı kullanımdan kendi aralarında kaldırmış. Çünkü tomar tomar gezmeniz gerekiyor. Bu kötü bir şey. Ee, metro kartı yalnızca nakit, şey pardon, yalnızca kredi kartıyla alınabiliyor. Ben bu karşıyı beğendim bu arada. Ben karşıya geçeceğim. Ee, ve bizim kredi kartlarımız burada geçmediği için böyle de saçma bir şey çıkıyor ortaya. Metro kartı alamıyoruz. İranlı bir arkadaşınız varsa size alabilir. Ama tek geçişlik, tek binişlik. Ee, karşıya <laughs> geçiyorum da bir yandan. Tek geçişlik beş tümen, yani beş bin tümen, e, elli bin riyal yapıyor. beş tümene tek geçişlik böyle bir kağıt veriyorlar. Q R kod, onu okutup geçiyorsunuz. Ben iki tane aldım. İki yerde kullandım. Oldukça ucuz çünkü beş tümen iki buçuk Türk lirası yapıyor şu andaki kurla. Bugün Kasım iki bin yirmi dört. Çok canlı bir sokak. Ee, duran olursa atlayacağım ben de yola. Merci, merci. Vallahi duruyorlar burada. Arkadaşlar kuzeydeyiz çünkü. Kuzey Tahran gelişmiş olan kısmı, Güney Tahran daha az gelişmiş, gelişememiş. Daha dışarıya kapalı kısmı. Orada cadde devam ediyor. Burada devam ediyor. Birçok farklı yere böyle dağılıyor. Tam meydan burası. E, Vali Asır Meydanı. Umarım doğru telaffuz ediyorumdur. Muhtemelen daha gırtlaktan geliyordur ama e, olduğu kadar diyelim. Tekrardan ben dönüyorum dediğim gibi. Bir de bu tarafa bakacağım. Oradan devam edeceğiz. Şimdi sevgili dostlar, İnkılap'a geldim. İnkılap Caddesi'ne. İnkılap'ta yürürken burada bir park gördüm. Öğrenci parkı, Student Park. Oldukça yeşil, oldukça güzel. Ee, yani ben Tahran'ı çok yeşil buldum. Açık söyleyeyim, gerçekten çok yeşil buldum. Ee, ki Tahran çok normalde gri bir şehir. Öyle geçer. Ee, sabah bahsettiğim gibi yüzde yirmisi bu gri şehrin yeşil alan. Bizim güzelim İstanbul'umuzun yüzde bir buçuğu. Ya park çok güzel ya. Şu parkın içinden yürüyelim. Hadi gelin. Biraz da buradan yürüyelim.
Oldukça keyifli, yemyeşil bir yer. Böyle insanlar oturuyorlar. Tam bir cuma akşamı. Hava güzel. Benim bakmayın boğazlı kazaklı montlu olduğuma. O biraz yanlış <laughs> oldu. Ee, çünkü Antalya'dan gelince ben biraz hava durumuna baktığımda üşüyecek gibiydim. Diyor hava çok yumuşak. Oldukça yumuşak bir hava var. Nereden çıkabiliriz? Biraz böyle yürüyüş ve sohbet havasında bir video oldu. Ee, biliyorum herhangi bir yeri gösteremedim. Bir şey gezdiremedim sizlere ama e, nasıl söyleyeyim? Bu böyle ilk gün sohbet, nasıl bulduk, geldik, tek başıma çıktım geldim, rota yok, bir şey yok, otobüs yok, konaklama yok. Ama İran'da bizi ne karşıladı? Bunun sohbet videosu oldu. İran beni şimdilik güzel karşıladı. Daha on beş gün var dönüşe. İnşallah böyle güzel devam ederiz. Ben şu ana kadar çok memnunum. Şehrin birçok yerinde tuvalet ve su ücretsiz. Sabah anlattım diye hatırlıyorum. Yorgunluktan artık birazcık durdu beynim. Şu anda da yanımızda bir tuvalet var zaten. O yüzden aklıma geldi. Böyle sokak satıcılarını her yerde, her yerde, her yerde görebilirsiniz. Bir de şöyle garip bir şey var. Yani çok güzel bir kafe gördüm bu arada. Oo. Oldukça da modern. Bu üniversite bölgesindeyiz şu anda. Şurası üniversitenin farklı farklı binaları. Bu üniversitenin e, civarı daha böyle gelişmiş gençlerin yaşadığı daha reformist kısım. Bunu beş yüz kere falan söyledim galiba. Ama Kahire'ye giden varsa aranızda, Kahire'den sonra Hindistan hariç, böyle Yeni Delhi hariç falan muhtemelen dünyanın her yerinde yaşarız. Hijyen çok iyi burada. Temizlik güzel, tuvaletler temizdi, e, hostelde temizdi, metroda girdim temizdi, havalimanında girdim temizdi. Ne çok girmişiz. Genel anlamda hijyen güzel, yemekler güzel, mutfak çok güzel. Zaten Van, Antep oralar gibi kebap yiyorlar, pilav yiyorlar. E, et, şaşlık o ağırlıkta. İlerleyen günlerde ete de doyacağız. Bugün birazcık cahil günümüze geldi. E, ya şundan versenize dedik, yedik. Ülkesinde, katı şeriat ülkesinde, e, İran İslam Cumhuriyeti'nde sizlere göstereceğim yer garip bir içerik olacak. Bira fabrikası. Evet. Yani dev, devrimden önce burada bir bira fabrikası varmış. Tabii doğal olarak. Halkı da içiyor bu arada. Halkı çok güzel alkol tüketiyor. Ee, Özellikle Türkiye'ye tatile gelen ki çok fazla var. Yani İranlar direkt tatile Türkiye'ye geliyor. Çok fazla insan görmüştüm. Senden benden legal olan herkesten fazla fazla tüketiyorlar. Ee, tabii devrimle birlikte yasaklanınca da fabrika kalıyor. Çok güzel bir yere geldim. İran'daki, Tahran'daki tek bira fabrikası Argo Factory'deyim. Ee, şu anda sanat müzesi olarak kullanılıyor. Aynı zamanda kendine ait bir kafesi var. Kafede de bira satışı yapıldığına dair söylemler aldık. Tabii ki alkolsüz. Hadi bir girelim bakalım şöyle bir. Ben de sizlerle birlikte keşfetmiş olayım. İçerisi böyle bir yer arkadaşlar. Çok güzel mimarisi var. Çok güzel dizayn edilmiş. Oldukça keyifli bir yer. Şöyle bir girelim sizlerle birlikte. Bakalım neler var. Salam, salam. YouTube video? It's okay? Hello, salam. Uh, I'm a YouTuber. YouTube video is okay?
No, it's no YouTube video.
No. Okay. Şimdi sevgili dostlarım, bir bölümün daha sonuna geldik. Normalde bu bölümü bitirip ardından e, Tahran'daki bira fabrikasını ziyaret edip oradan farklı bir bölüm çıkartacaktım. Devrimden öncesinde bir bira fabrikası var Tahran'da. Devrim sonrasında e, bir kısmı müze şu anda, bir kısmı kafe ve içeride alkolsüz fıçı bira satışı devam ediyor. Ancak oraya gittim. İçeride çekim yapmama izin vermediler. Kafe kısmı hoş karşılamadı. Zaten sergi alanı kısmı da kapalıydı. Öyle olunca bölümü burada noktalıyorum. Biliyorum karanlık bir bölüm oldu. Ben de beklemiyordum yani bu kadar e, gecenin boş olacağını. Ama olsun. Yapacak bir şey yok. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ben şimdi hostelime döndüm. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Saygılar, sevgiler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.